Adisebaba.
Okyanuslarda çok çok derinlerde kimsenin bilmediği büyük bir dünya gizliymiş. Büyük balinalar, neşeli yunuslar, rengarenk çeşit çeşit canlılar. Daha da derinlerde, güneş ışıklarının bile ulaşamadığı derinliklerde, su altı krallığında deniz insanları tüm diğer su altı canlılarıyla beraber barış içinde yaşarlarmış. Su altı sarayında denizler kralı, annesi ve altı kızıyla birlikte yaşar, denizleri yönetirmiş. Denizler kralı kızlarını çok severmiş. En büyük korkusu denizin üstünde yaşayan insanların onlara zarar vermesiymiş. Bu yüzden deniz kızlarının yetişkin birer genç kız olmadan denizin üstüne çıkması Denizler Kralı tarafından yasaklanmış.
Suyun yüzeyinde karada yaşayan insanlar kötüdür.
İnsanlar neden kötüdür babacığım?
Diye sormuş küçük deniz kızı.
Çünkü insanlar denizi kirletiyor ve denizde yaşayan canlıları öldürüyor.
Küçük deniz kızı denizin üstünü ve insanları çok merak ediyormuş. Ablalarının görüp anlattıkları ona yetmiyormuş. Büyük annesi onu insanlar konusunda her zaman uyarırmış. Ancak ablaları kadar büyüyüp tacını taktığında su altı kapısından çıkabilecekmiş. Küçük deniz kızı uzaklaşan ablalarının arkasından bakmış. Su altı kapısından çıkabilmek için bir plan yapmış. Arkadaşı Yunus'la birlikte balina Hımrom'un yanına gitmişler. Hımrom istediği zaman su altı kapısından geçebiliyormuş çünkü. Planı balina Hımrom'a anlatmış. Balina Hımrom önce kabul etmemiş. Çünkü o da denizler kralından çok korkarmış. Sonra deniz kızının durumuna çok üzülmüş ve yardım etmeye karar vermiş. Büyük mavi balina ve Yunus sualtı krallığının kapısına gelmişler. Nöbetçiler balina Humrom'u görür görmez kapıyı açmış. Dev balina ve arkadaşı Yunus kapıdan kolaylıkla geçmişler. Balina Humrom yeterince uzaklaştıktan sonra kocaman ağzını açmış ve küçük deniz kızı balinanın ağzından dışarı çıkmış. Küçük deniz kızı balina Hımrom'un yardımıyla denizin yüzeyine çıkmış. Hayatında ilk kez rüzgarı hissediyor, gökyüzünü görüyormuş.
Muhteşem!
Tam bu sırada deniz kızı bir müzik sesi duymuş. Duyduğu müzik sesine kulak verince biraz uzakta duran gemiyi fark etmiş. İlk kez bir gemi görüyormuş.
Bu bir gemi değil mi? Hadi oraya gidelim.
Arkadaşı Yunus onu uyarmış ama küçük deniz kızı duymamış bile. Hızla gemiye doğru ilerlemiş. Küçük deniz kızının gördüğü gemi krala aitmiş. Kral oğlu prens için bir doğum günü kutlaması düzenliyormuş. Oğlunun bir an önce evlenmesini istiyormuş. Bu yüzden tüm prenses adaylarını gemideki kutlamaya davet etmiş.
Bir prensmiş.
Ama o bir insan.
Diye uyarmış Yunus. Deniz kızı güzel sesiyle prensin çaldığı melodiye eşlik etmeye başlamış. Geminin güvertesinde flüt çalan prens, deniz kızının güzel sesini duymuş ve etrafına bakınmış.
Küçük deniz kızı dikkat et, görecekler seni.
Diye uyarmış Yunus. Küçük deniz kızı suya atlamış ve gözden kaybolmuş. Aynı anda sualtı krallığında deniz cadısı cam küresinden denizin üstünde olup bitenleri izliyormuş.
Demek o büyük gün geldi. Denizler Kralı'nın kızı ve bir insan. Bir fırtına kopsun suyun üzerinde. Rüzgar çıksın, şimşekler çaksın.
Deniz cadısının büyüsüyle prensin gemisi dev dalgalar arasında kayalıklara doğru sürüklenmiş. Deniz kızı fırtınadan savrulan gemiyi görünce çok telaşlanmış.
Gemi parçalanıp batacak. Onlara yardım etmeliyiz.
Küçük deniz kızı batan geminin arkasından suya dalmış. Gemi parçalarının arasından geçerek derinlere doğru yüzmüş. Prensin çaldığı flütü bulmuş önce. Sonra dibe doğru batmakta olan prensi görmüş. Onu yakalayarak kıyıya çıkarmış.
Uyan lütfen. Hadi uyan.
Prens gözlerini açmış ve yavaş yavaş kendine gelmiş.
Yaşıyorsun.
Demiş deniz kızı sevinçle. Uzaktan gelen köpek seslerini duyan küçük deniz kızı, prensi orada bırakıp tekrar suya dalmış. Prensin adamlarından biri ve prenses adayı genç kız, prensin yanına gelmiş.
Beni bir kız kurtardı. Sesini daha önce duymuş gibiydim sanki. Dünyanın en güzel sesiydi.
Küçük deniz kızı tekrar sualtı krallığına dönmüş. Denizde bulduğu flüt elindeymiş. Prensi düşünmeden duramıyormuş. Bu sırada Denizler Kralı içeri girmiş ve küçük deniz kızının elindeki flütü görmüş. İnsanlara ait olduğunu hemen anlamış.
Kurallarımız var. Bunlara herkesin uymasını beklerim. Özellikle de çocuklarımın. Bir insanı boğulmaktan kurtardığın doğru mu?
Buna mecburdum. Eğer kurtarmasaydım ölecekti.
Diye yanıtlamış küçük deniz kızı.
Yeter. İnsanlar kötülük getirir. İnsanların dünyasıyla deniz dünyası arasında ilişki yasaklanmıştır.
Denizler Kralı büyük bir hışımla dışarı çıkmış. Ama küçük deniz kızının vazgeçmeye hiç niyeti yokmuş. Küçük deniz kızı deniz cadısı Naga'nın yanına gitmiş ve ondan yardım istemiş. Deniz cadısı Naga küçük deniz kızına yardım etmeyi kabul etmiş. Ancak karşılığında bir şey istiyormuş. Hem de çok değerli bir şey.
Seni insan yapacak bir iksir hazırlayacağım. İki ayağının üzerinde yürüyecek ve dans edeceksin. Fakat karşılığında güzel sesini senden alacağım.
Sesimi mi? Ama ben sesim olmadan...
Deniz kızı çaresiz kabul etmiş deniz cadısı Naga'nın isteğini. Çünkü yeniden denizin üstüne çıkıp prensi görmeyi çok istiyormuş.
Şunu unutma. Üç gün sonunda aşık olmalı prens sana. Aksi halde yine eski haline dönüp bir deniz kızı olacaksın. Ve prensi sonsuza dek unutacaksın. <laughs>
Küçük deniz kızı deniz cadısının verdiği iksiri içmiş. Deniz kızı denizin yüzeyine doğru yüzmeye başlamış ama yükseldikçe kuyruğu yok olmuş ve bir çift bacağa dönüşmüş. Yunus balığının yardımıyla küçük deniz kızı kıyıya ulaşmayı başarmış. Prens şatosundan gemi enkazına doğru bakarken kızıl saçlı bu güzel kızı hemen fark etmiş ve yanına koşmuş.
Siz, acaba daha önce karşılaştık mı? Evet, evet tanıştık.
Küçük deniz kızı konuşamıyormuş ama elindeki flütü prense uzatmış. Prens gemide çaldığı melodiyi çalmış tekrar.
Küçük deniz kızı müziği tanıdığını belli etmek için başıyla onaylamış.
Güvertede flüt çalarken seni gördüm. Sesini duydum. Sonra, sonra beni boğulmaktan kurtardın. Hep seni aradım.
Prens kendisini boğulmaktan kurtaran kızın küçük deniz kızı olduğuna eminmiş. Ama hatırladığı kız bir deniz kızıymış. Üstelik çok güzel bir sesi varmış. Küçük deniz kızı konuşmaya çalışmış ama sesi çıkmamış.
Bir deniz kızı olduğunu sanmıştım.
Prens kendisini kurtaran kızın bu kız olmadığını düşünmüş. Yine de bu zavallı kıza yardım etmeye karar vermiş. Prens deniz kızını şatosuna götürmüş. Kralsa bir an önce evlilik hazırlıklarına başlamasını istemiş. Çünkü gemideki prenses adaylarından biriyle onu evlendirecekmiş. Gemide düğün töreni için hazırlıklar devam ederken küçük deniz kızı uzaktan çaresizce prensi izliyormuş. Sesi olmadan prensi ikna etmesi imkansızmış. Deniz cadısının sözlerini hatırlamış.
Şunu unutma. Üç gün sonunda aşık olmalı prens sana. Aksi halde yine eski haline dönüp bir deniz kızı olacaksın. Ve prensi sonsuza dek unutacaksın.
Tam iki gün çabucak geçivermiş. Üçüncü gün gelip çatmış. İşte bu son günde kral ve kraliçe prenslerini komşu krallığın prensesiyle evlendireceklermiş. Zavallı kız prense aradığı deniz kızının kendisi olduğunu anlatamamış. Prensse gördüğü deniz kızının bir rüya olduğuna inanmış artık. Küçük deniz kızı için tek umut içinde taşıdığı sevgiymiş. Güneş doğmak üzereymiş. Küçük deniz kızı üzgün ağlamaya başlamış. Bu sırada beklemediği bir şey olmuş. Önce deniz kızının ablaları çıkmış denizin yüzeyine. Sonra da büyük annesi deniz kızına yardım etmeye gelmişler. Sevgili torunum, deniz cadısı Naga'nın büyüsünü bozmak için geldik. Küçük deniz kızı çok sevinmiş ama ona nasıl yardım edebileceklerini anlamamış. Ve son olarak Denizler Kralı babası çıkmış denizden. Kızının böyle üzgün olmasına yüreği dayanamamış ve hiçbir kuralın gerçek sevginin önüne geçemeyeceğini de anlamış.
Sevgili kızım, senin için en doğrusu neyse öyle olsun. Hadi şimdi git.
Denizler Kralı asasını büyük annenin elinde duran deniz kabuğuna doğrultmuş. Deniz kabuğunun içinde saklı olan deniz kızının sesi dışarı çıkmış.
Sesim. Teşekkür ederim büyük anne. Teşekkür ederim babacığım. Sizleri çok seviyorum.
Balina Humrum'un yardımıyla hızla prensin gemisine doğru yüzmüşler.
Prens ve prenses evlilik kürsüsüne doğru adım adım yaklaşırken prens birden durmuş. Uzaklardan deniz kızının o muhteşem sesini duymuş. Balinanın üstünde kendisine doğru gelen deniz kızını görünce hiç düşünmeden denize atlayıvermiş.
Sen olduğunu biliyordum.
Küçük deniz kızı ailesinin ve dostlarının yardımıyla sesine ve prensine kavuşmuş. Fakat o artık bir deniz kızı değilmiş. Bir insan olarak yaşamaya devam edecekmiş. Prens ve küçük deniz kızı sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Karada ve denizlerde sevgi, dostluk ve barış içinde.
Adisebaba.